Güvenlik Şube Müdürlüğü'ne 2021 yılının sonuna itibaren müdür olarak işte atandık, orada göreve başladık. Bu tarz eğitim faaliyetlerinde dönem dönem vaktimiz olduğu zaman basit şeyler gibi geliyor. Bir çocuğun ayakkabısını bağlamak, çocuğumuzla beraber bisiklet sürmek, top oynamak, bu sıradan normal şeyler. Bazı şeyler çocuklar ister zaten. Yine bağlı, ayakkabısının bağları açık bir şekilde babasının yanına gittiğinde işte bunu artık yapamıyor babası. Yani aslında hayatın iş yerinde bazen insanlar merak edip ya bırak ben de kullanabilirim mantığına gidebiliyor. Ama bunun operatörün kullanması gereken, yani belgeli kişinin kullanması gereken bir ekipman. Peki bu ekipmanın bir bakımı testi var mı? Bunlar farklı ifadeler. Periyodik teste girmesi gerekir makine mühendisleri odası tarafından bu ekipmanların. Bununla ilgili bir yönetmelik var. Yönetmelik yakınlarda güncellendi mesela. Bu ekipmanın her yıl sorumluluklarımdan ne yapmam lazım? Korumam gerekiyor. Çünkü siz iş kazası geçirdiğiniz zaman buraya bir iş müfettişi gelir. Bütün belgeleri bana sorar. Ben de çalışanımı korurken kendimi de korumuş oluyorum ve neyi korumuş oluyorum son olarak da? Belediyeyi, yani işletmeyi koruyoruz. Çünkü diyelim park bahçelerde ölümlü bir iş kazası oldu. Ya orada iş duracak mı?